Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve oyunun içerisinde şu anda haberler bölümünde göremediğiniz gizli bir habere ulaştım. Bu haberin içerisinde kupa yolu ve kupa kasma sistemi iki sıfır diyebileceğimiz yeni kupa sistemi, ücretsiz ultra kupa kutusu, çok daha fazla kaynak kazanabileceğimiz yeni bir etkinlik, hatta yeni ve farklı bir renkte yeni bir savaşçı unvanı ile ilgili çok önemli şeyler var. Öncelikle bu tür sneak peek videolarının devamı için aşağıdan lütfen bir tane like atmayı unutmayın. Anında sizinle bu tür şeyleri paylaşmaya çalışıyorum çünkü çok önemli şeyler geliyor ve çok güzel haberler var. Daha önceki videoma beş bin like gelirse bir canlı yayın açacağımı söylemiştim arkadaşlar. O canlı yayını açacağım çünkü yaklaşık altı bin like atmışsınız önceki videoma. Çok teşekkürler. Hatta o canlı yayında size bolca Brawl Pass Plus'lar da hediye edeceğim. Bu videoya da aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Ne kadar çok like gelirse canlı yayını da o kadar çabuk açacağım. Kanala da abone olup bildirim zilini açarsanız o canlı yayını kaçırmazsınız. Gizli haberi size göstermeden önce oyunun içerisinde çok önemli bir şey yapmak istiyorum. Bakın şu anda uzaylı şöhreti bir ama ikiye geçmek üzereyim. Sadece yüz on beş kredi kalmış. Bunun için günlük zaferlerden kaos kutuları falan var. Hatta en sonda mega kutu var. Ben şimdi hızlı bir şekilde galibiyetleri alayım. Kaos kutularından muhtemelen kredi çıkar. Çıkmazsa da zaten burada kredilerimiz var. Mutlaka buradan alabiliriz. Hemen günlük zaferleri bir alalım. Kutuları bir açalım bakalım çıkacak mı? üç tane galibiyet aldım arkadaşlar. Hemen şuradan bir kaos kutularını açalım. Bu arada haberlerde göstereceğim şeyden önce, yani bu güncellemeden önce yapmamız gereken çok önemli bir şey de var arkadaşlar. Birazdan bunu da göstereceğim size. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü güncelleme gelmeden yapmamız gereken dediğim gibi önemli bir şey var ve bundan da iki yüz geldi sanırım. Bu arada bir tane de mega görevim vardı benim. Sanırım on tane içerisinden star hediyesi veriyordu. Bu da on tane star hediyesi. İçinden kredi falan çıkar mı acaba? Oo, bu arada efsanevi. Şundan bir kredi verse direkt zaten atladık arkadaşlar. Bakalım kredi verir mi? bin altın olsun. Sıkıntı değil. Kredi var zaten. En kötü tıklayıp alırız. Bundan verecek mi? Bundan da vermedi. Bu arada bir tane son sanırım mega kutumuz var bir tane de. Bir dakika bir bakalım. Aynen. Şuradan üç tanesini aldık. Son bir tane de mega kutumuz var. Hemen onu da bir alalım. Hatta bu maçı şöyle birlikte bir yapalım arkadaşlar. Bakalım. Kolay alabilecek miyiz? Bu arada Pierce'a tam alışamadım ama güzel karakter. Gerçekten hasarı falan inanılmaz yüksek. Yani böyle nişancı zor bulunur. Biraz hatta belki nerflenebilir diye beklediğim karakterlerden birisi Pierce. Çok fazla mermi falan bırakıyor yere çünkü. Şöyle atalım bunu da. Oh, bayağı iyi. Tamam, bunu da buradan bırakalım arkadaşlar ve buradan golümüzü atıyor muyuz? Evet arkadaş demiş bu arada, top bende zannettim. Buradan golümüzü attık. Son mega kutumuzu da bir açalım. İçerisinden ne verir bilmiyorum. dokuz dedi. yüz elmas. İşte bu arkadaşlar, inanılmaz gerçekten yüz elmas bana bunun içinden çıkabilecek en iyi şeydi bence. Ve bunu da çıkarttık. Çok çok güzel oldu. Gerçekten çok sevindim yüz elmas olmasına. Evet, on kredi verdi. on kredi daha verdi. Ve şu anda toplamda yüz kredi aldığımız zaman geliyor sanırım arkadaşlar. Bir dakika, şuradan yeni mega görevimiz geldi. Tamam, bunu yine yaparız. Şuradan bir yüz kredi alalım ve önce şunu hemen bir üst seviyeye taşıyalım. Bunu birlikte yapmak istemiştim. Uzaylı şöhreti ikiye birlikte geldik. Tabii ki çok daha üst seviyede olanlar var ama en azından biz de uzun zamandır bunu ikiye getirmeye çalışıyorduk ve şu anda uzaylı şöhreti ikiye ulaştık. Şimdi haberler bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi en son iki gün önce var. Normalde bu bazen Türkçe olarak gelmiyor. Neden gelmiyor ben de bilmiyorum. Şimdi bunu İngilizceye çevireceğim. Dil bölümünü İngilizce yaptım arkadaşlar oyunun ayarlarından ve news bölümüne geldiğimiz zaman bakın üç saat önce önemli kupa sezonu değişiklikleri şeklinde böyle bir güncelleme haberi var arkadaşlar. Bununla ilgili hatta X üzerinden de bir paylaşım yapıldı. Ama buradaki bilgi biraz daha farklı X'ten, yani Twitter'dan. Yeni bir kupa yolu sistemi üzerinde çalışıyoruz ve yirmi bir Şubat tarihindeki Brawl Talk'ta bunu göstermeyi planlıyoruz diyor. yirmi bir Şubat Cumartesi günü Brawl Talk geliyor arkadaşlar. Bu da resmi olarak duyuruldu ve yeni sisteme geçişin doğru olması için size bilmeniz gereken bazı şeylerden bahsedeceğiz demişler. Ve yirmi dört Şubat'ta güncellemeden sonra aşağıdaki maddelerin hepsi oyuna eklenmiş olacak diyorlar. Yani sadece Brawl Talk tarihini değil aynı zamanda güncelleme tarihini de paylaşmışlar. yirmi dört Şubat Salı günü de güncelleme oyuna eklenecek arkadaşlar. Peki neler değişecek? Kupa sezonu ve kupa kutusu sistemi kaldırılıyor. Bu sezonun sonunda kaç kupa kastıysanız ona göre kupa kutunuzu son kez alacaksınız. Karakterlerin sıralamasına göre bir prestij sistemi var biliyorsunuz arkadaşlar ve prestij sistemi de kaldırılıyor. Ve prestij mesela kaç tane karakteri sıralamaya soktuysanız ve prestiji varsa o da yine profilinizde görünecek. Diyelim ki iki tane karakteri şimdiye kadar dünya sıralamasına soktunuz ve prestijini aldınız. O zaman profilinizin bir bölümünde bu iki olarak görünecek. Yani şu anda eğer daha önce mesela hiç prestij kasmadıysanız şu anda en azından bir tane karakteri kasabilirsiniz. Ben kasmayı deneyeceğim. En azından profilde bir de olsa görünsün istiyorum. Bunun nasıl yapılacağını bilmeyen arkadaşlar varsa şöyle söyleyeyim. Buradan liderlik tabloları ya da leaderboards, buradan geliyorsunuz. Herhangi bir savaşçıyı mesela seçiyorsunuz. Çok sevdiğiniz herhangi bir savaşçıyı arkadaşlar buradan diyelim ki dünya sıralaması, Türkiye sıralaması değil de dünya sıralamasında ilk iki yüze soktuğunuz zaman prestij olarak bir geliyor. Bakın burada mesela bir tane zaten F G Wolf'ta bir diye yazıyor. Hatta otuz bir karakterin prestijini almış durumda gördüğünüz gibi. Tabii bunu kupa sezonu boyunca da korumanız lazım. Yani bir kere mesela sıralamaya girdik, prestiji alır mıyız diye düşünüyorsanız öyle değil arkadaşlar. Kupa sezonu bittiği zaman burada ilk iki yüzde olmanız lazım herhangi bir karakterle. Siz de bunu sağlamaya çalışabilirsiniz. Prestij sistemini daha öncesinde kasmış olan arkadaşlarımız varsa bu arada bu sistemi detaylı bir şekilde yorum kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Ben daha önce kasmadım, yani bildiğim bu şekilde. Eğer farklı bir şey varsa, farklı bir yorumunuz varsa onu da dediğim gibi lütfen yoruma yazın. Bunun dışında herkes Ultra kupa kutusu kazanacak arkadaşlar güncellemeden sonra. Yani kaç kupa kastığınızdan bağımsız olarak herkese ücretsiz ultra kupa kutusu geliyor. Bu aslında bu sisteme veda ettiğimiz için bir ücretsiz ödül. Yani bu demek oluyor ki eğer üç bin sezon kupası fazladan kasıp bir ultra kutu daha kasabiliyorsunuz ya. Yani şundan bahsediyor aslında, bakın burada eğer bin kupanın üzerinde üç bin kupa daha kasarsanız toplamda bütün karakterlere ultra kupa kutusu kazanabiliyorsunuz. Ve eğer bu kutuyu hem kupadan hem de normal ücretsiz alırsanız iki tane ultra kupa kutusu açma şansınız olacak. Yani bir tanesini yüzde yüz bütün herkese zaten ücretsiz olarak veriyor. Eğer siz de bin kupanın üzerinde üç bin kupa toplarsanız karakterlere ve bu sezonda bir ultra kupa kutusu daha kasarsanız sezonun sonunda iki tane ultra kupa kutusunu ücretsiz açabilirsiniz. Bu arada bu kupa kutusunun açılması için de yaklaşık beş gün var. Bu arada hem ultra kupa kutusu hem de diğer kupa kutuları bazı topluluk etkinliklerinde tekrardan gelebilecek oyuna. bin kupanın üzerindeki bütün savaşçılar bin kupaya resetlenecek, yani bin kupaya dönecek. Diyelim ki bin üç yüz kupaya kastınız, sezon bittiği zaman bin kupaya dönmüş olacak. Diyelim ki güncellemeden önce bin yedi yüz kupaya kadar kastınız, o karakterler bin kupaya gelecek arkadaşlar. Bakın burada yirmi dört Şubat'taki güncelleme ile birlikte olacak şeyleri söylüyor. O yüzden mesela beş gün sonra kupa sezonu bitiyor. Ama ondan sonra siz diyelim ki bir karakteri iki bin kupaya kadar kastınız. yirmi dört Şubat'ta güncelleme geldiğinde tekrar bin kupaya düşecek. Bu da bence önemli bir şey. Bunu da kaçırmayalım. Peki sıradaki güncellemede neler var, neler geliyor diye bir başlık var. Tam en üstte şu anda aldım. Yeni bir kupa sistemi. Her oyuncu artık daha ileriye, daha fazla kupa kasmaya daha hevesli olacak. Yani buna teşvik eden bir sistem getireceklerini söylüyorlar. Yetenekli ve oyuna çok bağlı oyuncuların farklı bir renkte yeni bir savaşçı unvanı almalarını sağlayan ve başarılarını göstermelerini sağlayan yeni bir ödül geliyor. Bununla ilgili daha fazla bilgi bu arada önümüzdeki hafta. M M R sistemi dediğimiz bir sistem kullanılan yeni bir matchmaking, yani eşleştirme sistemi geliyor. M M R sistemi nedir diye merak edenler varsa arkadaşlar, sadece kupayı falan baz almak yerine oyuncunun yeteneğine göre bir eşleştirme sistemi. Bu aslında farklı oyunlarda da zaten kullanılan bir sistem. Yani birçok parametre var. Sadece kupaya bakmıyor. Muhtemelen sizin zaferlerinize, belki oyunun içerisindeki istatistiklerinize, karakterlerle nasıl oynadığınıza, bütün her şeye bakıp buna göre bir eşleştirme sistemi, yani çok daha dengeli bir eşleştirme sistemi olacağını iddia ediyorlar. Bakalım göreceğiz tabii. Kazanılan her maç için daha fazla şey kazanmamızı sağlayan kaynak akını etkinliği diyebileceğimiz bir şey arkadaşlar. Bu aslında daha öncesinde Sugar Rush diye belirtilen bir şey vardı. Daha doğrusu podcast'in içerisinde, Time to Explain'in içerisinde daha önceki Sugar Rush'a benzer bir şey geleceği söylenmişti. Burada da ismini söylemiş. Resource Rush, yani kaynak akını falan gibi bir şey. Güç puanı, altın gibi kaynakları daha fazla almamızı sağlayan güzel bir sistem olacağı söylenmişti. Yani daha fazla kaynak alabileceğiz. Bu da çok güzel.
Bütün her şey Brawl Talk'ta açığa çıkacak ve çok daha fazla bilgi sizinle olacak ve önümüzdeki hafta hani bir oyuncu unvanı kazanılabilecek deniyor ya yeni farklı bir renkte. İşte o oyuncu unvanı ile ilgili muhtemelen fikirlerinizi almak için önümüzdeki hafta yeni bir paylaşım yapacağız diyorlar ve o paylaşımda görüşürüz şeklinde de bitiriyorlar. Bunu aynı zamanda kendi X yani Twitter sayfalarında da yaptılar bu arada ve biraz önce söylemiş olduğuma aşağı yukarı benzer, hatta aynısı diyebileceğimiz, şuradan sonrası Türkçe çeviri. İsterseniz tekrar göz atabilirsiniz. Bütün hepsini tekrar okumayacağım. Zaten söylediğim şeyler ama buradaki değişikliklerin tamamı oyuna eklenecek. Ve böyle bir de görselle birlikte paylaşılmış, gerçekten inanılmaz bir şey geliyor gibi görünüyor. Bakalım neler bekliyor bize. Son olarak da oyunun içerisinde böyle bir ücretsiz Glowbird kutusu geldi arkadaşlar. Bunun neden geldiğini merak ediyorsanız günlük zaferler içerisindeki galibiyetten bir Glowbird kutusu vermişlerdi ya arkadaşlar. O kutuyu alanlara maalesef şuradaki etkinliğe eklenmedi. Yani ben de mesela onu almıştım ama etkinliğe eklenmedi. O yüzden bu şekilde ücretsiz bir Glowbird kutusu verdiler. Ben de hatta bunu sizinle birlikte açayım bakalım içerisinden ne verecek ve evet arkadaşlar yirmi bir kredi falan verdi ve bakalım bu ekleniyor mu? Evet, bu ekleniyor arkadaşlar. Bu arada bunun hiçbir maçını yapmadım. Bunu da yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar bir canlı yayın açacağım. Canlı yayın içerisinde size bolca Brawl Pass Plus'lar da hediye edeceğim. Hatta belki efsanevi kostüm falan da hediye edebiliriz. O canlı yayının hızlı bir şekilde gelmesi için aşağıdan bu videoya bir tane like atmayı lütfen unutmayın. O canlı yayını yine kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açarsanız da çok sevinirim. bir milyon beş yüz altmış bin aboneye çok çok az kaldı. Sadece iki yüz abone falan kaldı arkadaşlar. Muhtemelen siz abone olduğunuzda şu anda bir virgül elli beş yerine bir virgül elli altı şeklinde bir milyon beş yüz altmış bini geçtiğimi görebileceksiniz. O yüzden lütfen abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini de mutlaka açın ki canlı yayını kaçırmayın. Çünkü saat kaçta açacağım ve ne zaman açacağım tam olarak belli olmuyor. Bildirim zilini açarsanız açtığım anda size bildirim gelir ve kaçırmazsınız. Son olarak da marketten, Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Tüm Supercell oyunlarında buradan kod bölümüne Onur yazıp beni destekleyebilirsiniz. Hepinize desteğiniz için çok ama çok teşekkürler. Şu an ekranda hem en son yüklediğim videomu hem de Time to Explain isimli podcast yani söyleşi videosunu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Özellikle Time to Explain'in içerisinde çok güzel güncelleme haberleri var. Önümüzdeki güncelleme de gelecek. Yani buradaki kupa yolu gibi daha birçok şey var. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.